17 Şubat 1971 tarihinde Karabük'te doğmuştur. Lise öğrenimini 1988 tarihinde Karabük Endüstri Meslek Lisesi'nde, ön lisans öğrenimini Ankara Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Makine Bölümünde tamamlamıştır. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'nda eğitimini 29 Ağustos 1992 tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. 15 Eylül 1992 tarihinde 12. Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'nda göreve başlamış ve bu tarihten itibaren aynı birlikte görev yapmıştır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan 11 Kasım 2025 tarihinde Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere havalanan C-130 ulaştırma uçağının düşmesi sonucu şehit olmuştur. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan evli ve iki çocuk babasıdır. Ruhu şad olsun.
Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Ya Rabbel Alemin, huzuruna tevdi edeceğimiz bu şehit kardeşimize rahmet eyle, rahmetinle muamele eyle.
Bak! Şehit al!
Şurayı açalım, şurayı açabilir miyiz? Lütfen şurayı açalım. Şurayı boşaltalım. Lütfen size zahmet. Şurayı açalım. Şurayı boşaltalım. Doğru boşaltalım lütfen.
Kaç alın! Şehit bırak!